Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın haberi, her taraftan önemli, ilginç, değişik konular geliyor. Bilal FZA sizler için tüm bu haberleri derleyip topluyorum ve burada Bilal FZA lisanıyla anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Allah sağlık sıhhat verdiği müddetçe inşallah da anlatacağız. Şimdi Bilal FZA haberlerini Bilal FZA ana kanalında tek bir parça olarak izliyorsunuz. Ama benim anlattığım o tek parça haberlerin içinde 5 haber, 10 haber, 15 haber olabiliyor. Sizlere bu haberleri ayrı ayrı olarak da izletmek için, ulaştırmak için. Belki sadece sen o haberi izlemek istiyorsundur. O küçük parça haberi. Bilal FZA kısa haberler. Şuraya bir yere böyle koyuyorum. Orada tekrardan size haberleri küçük, kısa parça olaraktan koyuyorum. Oradan açıp izleyebilirsiniz. Bilal FZA kısa haberler linkini de yorum kısmına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Facebook'ta da benzer bir noktada adımlar atıyoruz. Ve dahi diğer taraftan Bilal FZA uygulaması, mobil uygulama, cep telefonu uygulaması inşallah bitmek üzere. Eli kulağında. Aynı şekilde Bilal FZA ana haberleri ve kısa haberleri de o mobil uygulama içine koyacağım. Telefonunu açtığınızda hemen benim uygulamayı tıklayacaksınız inşallah. Oradan hop haberler karşınızda. Çünkü YouTube'un verdiği cezalar, Facebook'un verdiği cezalar, benim yaptığım haberler, bildirimler sizlere gitmiyor. Gidenler var, gitmeyenler var. Adam giriyor, bakıyor, bakıyor, bulamıyor. Çünkü ceza almışız. Hani anlattığımız konular belli zaten. Şikayet edenler çok. Bu Bilal Feyza'nın 8. kanalı, 9. kanalı. Kapatıyorlar, açıyoruz, kapatıyorlar, açıyoruz. Daha geçtiğimiz aylarda Facebook yine kapandı. Yenisini açtım. 30 binlere geldi abone ama 180 binlik vardı gitti. 150 binlik vardı gitti. <laughs> 110 binlik vardı en son gitti. Gidiyor baba gidiyor. Habire kapatıyor. Kapatsınlar ne yapalım ya. Neyse bundan kurtulmak için cep telefonu uygulaması inşallah çok az kaldı. Onu sizlerle buluşturacağım. Sizlere duyuracağım. Sizlerin de bu anlamda zaten Bilal FZA her daim desteğiniz var. Uygulamada da inşallah hepiniz o uygulamayı indirir ve Bilal Feyza'ya desteğinizi de zaten gösteriyorsunuz. Göstermeye devam edersiniz. Hadi bakalım. Duyuru yeter. Haberlere geçiyoruz. Ne diyoruz? Dünyadan ilginç önemli konular. Bilal FZA bodoslama, bodoslama haberler. Buyurun video dostlar. İlk olarak Ermenistan'la başlıyorum. Zengezur koridoruyla ilgili sıcak bir gelişme yaşandı. Amerikalı firma Ermenistan'daki TRIPP yolunun açılması için görüşmeler ve faaliyetler, proje çalışması başladı. TRIPP? TRIPP ne ki?
Ermenistan ve Azerbaycan arasında Amerika arabuluculuğunda Washington'da barış antlaşması temelinde bir antlaşmaya imza atıldıydı, hatırlayın. Bu antlaşmaları bağlamayınca Zengezur Koridoru, Meyri Koridoru, Zengezur Yolu Amerika'nın da katkısıyla, hani Trump'ı da onure etme amacıyla, Amerika'nın da gazını alma amacıyla TRIPP yol olarak adlandırıldıydı. Ve şimdi onunla ilgili faaliyet başladı. Burası Ermenistan'daki Amerikan Büyükelçiliği. Trump mutlu. Zengezur, TRIPP adıyla koridor açılacak. Yani açılımı nedir? Trump Uluslararası Barış ve Refah Rotası, yani TRIPP. Washington DC'de imzalanan Amerika'nın aracılık ettiği Ermeni-Azerbaycan ortak bildiri kapsamında öngörülen Ermenistan'da bir bağlantı projesidir. Tabi burada montajda küçük bir hata var. Hazar'ı gösteriyor. Esasen şurası. Şu yol. Zengezur bağlantısı Azerbaycan, Nahçıvan. Tabi burada ağzına yandıklarım. Haritada küçük bir hata var. Nahçıvan'ı boyamayı unutmuşlar. Nahçıvan Azerbaycan'dır biliyorsunuz. Özerk bölgesi Azerbaycan ve Türkiye arasında ve Türk dünyası ve dahi ta Çin'den uzanan bir koridor. Amerika'da bu koridora giriyor. Esas haritayı açalım. İşte bu. Size yıllarca dediğim Zengezur Koridoru, Meyr Koridoru olarak adlandırılan bölge. Buranın yol yapım, bakım, tren, ticaret ve oranın artık hizmete açılması için Amerika tarafı da çalışmaya başladı. Biz zaten Türkiye ve Azerbaycan tüm karayolu, tren yolu hazırlıkların hepsini yapıyoruz. Azerbaycan tarafından tren yolları, karayolları düzenlemeler yapılıyor, yollar yapılıyor. Türkiye tarafından da bu adımlar atıldı. Hadi. Geliyor mu? Geliyor inşallah. Zengezur, Amerikalılar orada olacak falan, Zengezur koridorunun kontrolü bizde olmayacak mı? Can kardeş Azerbaycan'da olmayacak mı? Olacak. Sabır ya, sabır. Nasıl ki Karabağ 30 yıl sonra Daşnak işgalinden kurtarıldı. Orası da Zengezur koridoru da, Zengezur bölgesi de komple. Şu bölge esas sahibine, Azerbaycan'a geri alınacaktır. Her şeyin bir vakti var. Şimdi ürkütmeden, o Daşnaklar zaten tıpayı yiye yiye canları kalmadı. Hali yok. İran'ın da canı yok, hali yok. Türk dünyası, Türkiye, Azerbaycan, Güney Azerbaycan, Tebriz birleşecek inşallah. Durun dostlar. Çocuk bile 9 ayda doğuyor. Hemen bir anda olmaz. Durun. Hayırlı olsun. Devam. Azerbaycan'la devam ediyorum. Can kardeş Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev yaptığı açıklamada 30 yılın ardından ilk kez 6 ay barış içinde geçti. Hiçbir şekilde çatışma yaşanmadı. 6 aydır huzur içinde yaşıyoruz. Bu çok özel bir duygu diyerek bölgede Kafkasya'da artık büyüyen Türkiye'nin önderliğinde Türkiye ile beraber Azerbaycan ve Ermenistan yeni bir barış sürecinin önünün açıldığının resmi net bir görüntüsü, net bir paylaşımı. Hayırlı olsun. Moskova ayısı o şimdi Ukrayna ile onunla bununla uğraşıyor. Pers belası Herkes belasını buluyor. O da Ziyon belasıyla uğraşıyor. İsrail belasıyla uğraşıyor. Amerikan belası, Johnny belasıyla uğraşıyor. Bölgede inşallah Türkiye ile beraber tüm bölge halkları yeni bir yapılanma, yeni bir yüzyılda yeni çok güzel umutlu yıllar inşallah bizi bekliyor. Aliyev paylaştı. Huzur dolu geçen 6 ay diye. İnşallah devamda gelecektir. Nikol Paşa, aferin. Devam. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ilk olarak Suudi Arabistan'a gitti. Birçok antlaşma imza attı. Ardından Mısır'a gitti. Kahire'de Sisi ile birçok antlaşmaya, önemli savunma işbirliği antlaşmalarına imza atıldı. Ve bu eksende 155 mm topçu mühimmatı Mısır'da da üretilecek. Topçu mühimmatları biliyorsunuz dünyada en çok ve en hızlı şekilde üreten ülke Türkiye. Yani ne Amerika, ne Çin, ne Rusya. Hepsini geçtik. Ne Avrupa. Türkiye topçu mühimmatı 155 mm mühimmat üretiminde ve fabrika kurulumunda dünyada bir numarayız. Amerika'dan İngiltere'ye, Avrupa'dan birçok ülkeye fabrikalar kurduk. İnanılmaz ya. Elhamdülillah. Ve şimdi makine kimya endüstrisi Mısır antlaşmaları imzalar atıldı. Mısır'da 155 mm uzun menzilli topçu mühimmat fabrikası kurulumu gerçekleşiyor. Sisi'ye güzel bir hediye. Aferin Sisi. Türkiye ile beraber oldukça Mısır kazanır, bölge kazanır, hepimiz kazanırız. Ama Türkiye'yi karşısına alan hepsi kaybeder. Bunu çok iyi biliyorlar. Mısır'a topçu mühimmat fabrikası hayırlı olsun. Mısır'a sadece topçu mühimmatı fabrikası kurmuyoruz. Birçok alanda işbirliği yaptık ve yeni bir işbirliği daha hayat buluyor. Tolga yakın hava savunma sistemi ihracat başarısı Mısır'a gerçekleşiyor. Yakın menzilde gelen ve uzun menzilli sistemlerin göremediği bu düşman tehdit unsurlarına Türkiye'nin Tolga yakın hava savunma sistemleri, İHA'ları, SİHA'ları, küçük dronları, hatta ki o fiber optik kabloyla gelen dronları ki onlar elektronik harpten etkilenmiyor. Onları bile durdurabilecek bir sistem anında müdahale edecek o güzel sistem yerli ve milli %100 Tolga yakın hava savunma Türk sistemi Mısır'a konuşlandırılıyor. Bunun amacı nedir? Bu sevgili dostlar, makine kimya endüstrisi tarafından dronlar başta olmak üzere yakın hava tehditlerine karşı geliştirilen ve dahi kritik tesisleri korumak için acil olarak müdahale edebilen bir sistem. Kritik tesisler böylece dronlardan, kamikaze İHA'lardan, SİHA'lardan, küçük ölçekli sistemlerden korunmuş olacak. İlk olarak bakın burada elektronik harp sistemi dalgalanıyor. Yani aşama aşama, katman katman. Silahlar devreye girmiyor. İlk olarak elektronik harple durdurulabilen kamikaze dronlar, insansız insanlı hava araçlar durduruluyor. Bakın harponlar geliyor ve elektronik harbi yiyince hop aşağı çakılıveriyor. Bir de bundan etkilenmeyen olabilir. Etkilenmeyenler olunca hemen parçacık mühimmat etkili sistemler devreye girip Onları vurup düşürüyor. Ardından bakın bu da kabloyla geliyor. Fiber optik kabloyla gelen kamikaze dronlar. Bunları elektronik harp sistemi etkileyemiyor ve boyutları küçük olduğu için durdurulmaları çok çok zor. Bunlar için de çok önemli sistemler geliştirdik ve yapacağımız o tak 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 atışlarla beraber Tolga sistemleriyle beraber bunlar da bertaraf edilecektir. Düşman unsurları, korunması gereken kritik tesisleri, çok özel tesisleri bu şekilde korumuş oluyoruz. Ula bunlar da İngiliz'e benzemiyor ama olsun. Tolga'nın reklamı için yapılan bir video filmi bu. Makine Kimya Enstitüsü tarafından oluşturulan bir reklam filmi, tanıtım filmi ve burası herhalde petrol tesisi ya da gaz tesisi bu şekilde korunmuş oluyor. Tolga yakın hava savunma sistemleri. 300 metre, 1000 metre, 3000 metre, 10.000 metreye kadar çeşitli menzillerdeki hedefler tak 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 durduruluyor. Tabii daha uzun menzildeki hedefler onlar da orta hava savunma sistemleri tarafından, uzak hava savunma sistemleri tarafından engelleniyor. Elhamdülillah. Yapıyoruz, üretiyoruz, ürettiklerimizi dost ve kardeş ülkelere satarak hem onların korumasını sağlıyoruz hem de bizler ülkeye gelir ve dahi daha da fazla üretmek için yatırımlar yapılıyor. Hayırlı olsun. Mısır'ı daha da korumaya alıyoruz canım. Devam. 6 Şubat depremleri, şehitlerimiz Allah rahmet eylesin. Hayatını kaybeden herkes Allah alem şehit oldu. Onlar Allah rahmet eylesin. Yaralılara Allah acil şifalar versin. Tabii bu 100 yılın depreminde Türkiye'mizin 10 ili, onlarca ilçesi, yüzlerce binlerce köy, hatta Türkiye'nin dörtte biri etkilenmişti bu depremlerden. Çok büyük, çok şiddetli depremlerdi. Daha dün gibi hatırlıyoruz. Allah tekrarını göstermesin. Allah beterlerinden bizleri korusun. Aziz Necip milletimizi korusun, devletimizi korusun. Büyük Türk devleti bu deprem yarası alan yerlere 3 yıl içinde büyük bir değişim ve dönüşümü, aksaklıklar olsa da, sıkıntılar olsa da elimizden gelen her şeyi yaparak devletimiz bu süreci en az, en sıkıntılı, en az sıkıntılı şekilde atlatmaya çalışıyoruz ve yeni yerleşim alanları, yeni hayat bulacak yerler yapılıyor. Okullar, hastaneler, evler, binalar, iş yerleri insanlarımızın rahat yaşaması için tekrardan yapılıyor. Bu dönüşüm tüm yerlerde, tüm şehirlerde, tüm illerde, ilçelerde gereklidir. Çünkü deprem maalesef bir gerçek ve biz deprem fay hattında bulunan yeriz. Şimdi o anı paylaşan, o anı gösteren, bu büyük depremin hali ve sonrasını gösteren durumlar. Elhamdülillah. Hatay böyleydi, böyle oldu. Hatay'ın bir diğer yeri böyleydi, böyle oldu. Kahramanmaraş böyleydi, böyle oldu. Buradan bu hale geldi.
Kolay değil. Zor günler, zor aylar, zor yıllar geçirdik. 6 Şubat yarın depremin yıl dönümü. Allah çok daha beterlerinden korusun. Allah tekrar yaşatmasın bu adamları. Adıyaman dev bir şehir tekrar kuruldu. Adıyaman bu hale getirildi. Gaziantep böyleydi, böyle oldu. Bu halden bu hale geldi. Yatırımlar halkımızın refahı için, halkımızın saadet için, halkımızın en azından bir umudu için bu yatırımlar her daim yapılacaktır. Devlet millet el ele bu hale geliyor. Devletimiz zengin değil ama gönlümüz zengin. Fakir de değiliz. Allah'a çok şükür çok daha ilerleyen yıllarda çok daha güzel, çok daha büyük zenginlikler hepimizi bulacaktır. Bu sıkıntılı günler, sıkıntılı aylar, yıllar Allah beterlerinden korusun diyoruz. İşte buradan buraya. Küllerinden doğdu yine Türkiye'min gücüne bak diyor Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Allah bu günleri, bu yılları bizlere tekrar yaşatmasın. Çok kötü günlerdi. Umut dolu, güzellik dolu günler, yıllar bizleri bekler inşallah. Milletimizi bekler inşallah. Hayırlı olsun. Devam. Amerika-Türkiye dev antlaşma imzalandı. Enerji, petrol ve gaz arama. Evet, Türkiye ve Amerika ortak petrol ve gaz arayacak. Amerikalı enerji devi Chevron ile Türkiye Petrol Doğalgaz Anonim Şirketi doğalgaz alanında, petrol alanında arama ve üretim konusunda mutabakat zaptı böylece imzalanmış olundu. Bakın bu antlaşmayla beraber belli bir bölgede değil dünyanın her tarafında Türkiye ve Amerika ortak petrol ve gaz arayacak ve çıkaracak ve işleyecek. Tabii bu ilk olarak hemen şurası aklımıza geliyor. Suriye'de, Kıbrıs açıklarında, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de, Libya'da, Libya'nın hem denizlerinde hem karasında, Somali'de, Pakistan'da, daha birçok yerde Türkiye ve Amerika ortak petrol ve gaz arama. Amerika istiyor. Türkiye ile beraber her tarafta adım atmak istiyorum diyor. Yani hep dediğim gibi Johnny'lerin bizi sevdiğinden değil, bizim de Johnny'leri sevdiğimizden değil. Johnny'ler menfaatine bakıyor, biz de menfaatimize bakıyoruz. Biz petrol, gaz alanında daha yeniyiz, acemiyiz. Bu dünya sahnesinde bunlar bizden kat ve kat öndeler. Onlardan alacağımız teknoloji, bilgi birikimleri önce canım ortak çıkarırsın. Ondan sonra gücümüz arttıkça, bilgimiz, tecrübemiz arttıkça daha da ileri seviye adımlara bakarız. İngilizler, Amerikalılar, Fransızlar burnumuzun dibinde Irak'ta, Suriye'de 100 yıldan fazladır petrol gazı çıkarıp emcüklüyor, çalıyor. Şimdi tüm bu zenginlikleri esasen bu zenginliklerin sahibi olan bizler, canıyla kanıyla binlerce yıldır bu toprakları koruyan aziz necip milletimiz inşallah bize geri dönecektir. Hepimiz kazanacağız. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla hepimiz kazanacağız. Ha, arada da Amerika payını alacak. O da bir gerçek. Hep onlar çalmasın, biz de alalım. Onları da şöyle ağzından bir balı çalalım. Verelim. Aşama aşama.
Hayırlı olsun. Avrupa, Fransa daha çok zıplayacak. İran Genelkurmay Başkanı yine poz veriyor, yine poz kesiyor. Neresi? Burası İran'da işte gizli sığınaklardan bir yer, füze sığınağı. Arkada füzeleri görüyorsunuz. İran üretimi yeni yeni füzeler. Uzun menzilli Haremşah 4 uzun menzilli ağır savaş başlığı ilk kez bir yeraltı üstünde ortaya çıktı deniliyor. İlgili haberde İran Genelkurmay Başkanı ve İran Devrim Muhafızları böyle pozları veriyor. Yakın zamanda Türkiye, İran ve Amerika arasında arabulucu olacaktı ama Persler ne dediydi? Türkler istemeyiz. Al bakalım. Şimdi de poz kesiyorlar. Poz kesiyorlar. Yani olacak olan şu: İran bunu yapmakla Türkiye'de görüşme yapmam diyerek, Türkiye'nin arabuluculuğunu Amerika ile görüşmem diyerek, Umman'la görüşmek istiyorum diyerek kendi kendini yeni bir ateşin içine atıyor. Ve son dakika haber geldi Amerika'dan. Amerika, İran'ın konum ve görüşme şartlarını değiştirme teklifini reddettiği iddia ediliyor. Aha, evet, haydi bakalım. Yani Amerika diyor ki ya Türkiye'de görüşürüz, Türkiye arabuluculuğunda seninle görüşür mü İran, ya da sen bilirsin. Trump yeni savaş gemilerini, yeni uçak gemilerini bölgeye gönderme kararı aldı. Yeni savaş uçaklarını, yeni ağır bombardıman uçaklarını bölgeye gönderme kararı aldı. Pers aklı, Pers kafası, Ziyonlarla arka planda hep antlaşmalılar. Şimdi yine neyin menfaatini bölüşemediler ki tekrardan bir çatışmanın içine sürüklenecekler. Ve Türkiye'yi istemiyor. Ne İran istiyor ne de İsrail istiyor. Bakın Amerika Türkiye diyor. <laughs> Amerika'dan yapılan açıklama: görüşme Türkiye'de olacak. Görüşme Türkiye'de olmazsa İran başka yerde görüşmem senden. Fakat Türkiye burada tekrar tamam ulan insanlık bende kalsın deyip araya girebilir. Tamam bende görüşme ey İran, Umman'da görüş. Ben yine senin için Amerika ile arabulucu olmaya devam ederim. Amerika'ya seni vurmasın diye ve dahi bölgeyi yangın yerine çevirmesin diye Türkiye, Katar, Suudi Arabistan, Pakistan adım atmaya devam ederiz diyor Türkiye. Ama işte Pers aklı, Acem kafası aynen şunu diyor. Sırf Türkiye'ye abi demesin diye İran kendini vurdurtacak. Ulan bunlarda var ya hiç akıl yok. Sırf Türkiye abi demesin diye kendini vurdurtacak bir Pers aklı. Türk hilali İran hilalini yerle bir ediyor. Ve Mısır. Mısır basını Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısır'a gelişini, teşriflerini böyle paylaştı. Türkiye, Mısır kardeşiz. Sisi aynen şunu söylüyor. Türkiye bizim kardeşimiz, Sayın Erdoğan bizim en özel ve en güzel misafirimiz diyerek bu anları büyük bir gururla paylaştılar. Mısır'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kadar ihtişamlı şekilde karşılanması birilerini çok rahatsız etti. Kimi? Ziyonları. Kimi? <laughs> Yarım etek zirtakileri, Yunan'ı, Rum'u hiç saymıyorum bile. Kimi? Paris'te Elize Sarayı'nda kocasıyla, pardon karısıyla boks yapan Macron'u.
<laughs> Gözde gözü takıp takıp geziyor. Ağzını yandımın haspası. Sayın Erdoğan Mısır'da en üst düzey şekilde, en özel şekilde karşılandı. Türkiye Mısır inşallah bölgede gücümüz ve birlikteliğimiz çok daha fazla artacaktır. Türkiye Mısır Akdeniz'e eksik kalan tek parça kaldı. MEP Antlaşması. Türkiye Mısır MEP Antlaşması yaptıktan sonra ben göreceğim birilerinin sıfatı münhalini. Devam. O sıfatlardan biri aha da burada. Densiz Dendias Amerika'da röportaj verdi. Amerika'da Türkiye hakkında ve Sayın Erdoğan hakkında konuşan Dendias adeta itiraflarda bulundu. Aynen şunu söyledi Yunan Savunma Bakanı. Türkiye son birkaç yıldır son derece başarılı oldu. Türkiye'nin bir dizi başarısından dolayı tabii biz geride kalıyoruz. Libya'dan Mısır'a, Somali'den birçok bölgeye Türkiye'yi karşımızda görüyoruz. Suriye falan hiç saymıyorum bile. Bu tabii bizim geri kaldığımızın, Türkiye'nin ne kadar çalıştığının ve ne kadar ileri gittiğinin bir göstergesi. Tüm bölge halkları Türkiye'yi istiyor. İnanılmaz bir şey bu diyen Dendias. Böyle bir mesaj veren Dendias. Bize şunu diyoruz Yunan'a. La oğlum az akıllı olsanız, az efendi olsanız sizinle de gül gibi geçinir gideriz. Herkes işine, gücüne, turizmine, ekmeğine bakar. Ama siz durmuyorsunuz ki. Kaşınıyorsunuz. Ve korkarım sonunda tatlı niyetine sizi şöyle bir dadım adalarımıza alacağız geri Yunan. Tüm adalar istemiyoruz. Çok fazla gerek yok. Bize bizim olanı ver. Geri kalan size zaten yeter artar bile. 10 milyon nüfusunuz var. Daha da azalıyorsunuz. 9 milyon 8 milyon düşeceksiniz. İnşallah iş oraya varmadan Yunan akıllı supusu durursunuz. Türkiye ile anlaşırsınız ve Miçotakis. Tarih belli oldu. 11 Şubat. Miçotakis 11 Şubat'ta Türkiye'ye gelecek. Tarih belli oldu ama Yunan kamuoyu da kışkırtıcı manşetlerine taşıyor. Bir taraftan Yunan Türkiye, hani dün sizlere Amerika haberini anlattım. Türk'ten yardım isteyen bir Yunanlı aile ve onun restorantını kurtaran Türk diye, <laughs> ama Yunan işte durmuyor. Erdoğan ve Miçotakis görüşmesi öncesi büyük gerilimler daha da olabilir bağlamında tahrikar bir yapay zeka fotoğrafı bu. Onu diyelim. Onu paylaştı. Türkiye Ege Denizi'ni ortadan ikiye bölüyor. Türkiye 25. meridyenden itibaren bu tarafı tamamen kendisine ayırıyor. Şuraları da bize bırakıyor diyen Yunan basını. Bu 25. meridyenle ilgili haritayı sizlere açtım. Şöyle bir çizgi çektim. Onu ben gösterdim ve çok dikkat çeken bir detay var. Türk devlet haklı niye 25. meridyen diyor? Yunan basını böyle diyor ha. Bakın. Normalde Türkiye işte bu 26. meridyenle sağda 45. meridyen arasında sıkıştık. Çok daraldık ya. Genişlet bizi ya Rabbi diyoruz. Ve 26'dan 25'e doğru bir genişleme. 25. meridyen tam burası. Buradan bu taraftaki tüm adalar bizim olacak. Aşağı geliyoruz. Ha Girit. Canım buralarda bizim olacak. Ve oradan bakın 25. meridyen nereye tam denk geliyor? Libya Mısır sınırına. Evet. Türkiye tüm bu bölgenin korumasını, idamesini, Zenginliklerini, petrol ve gaz çıkarmasını her anlamda burayı biz tamamen koruma altına alıyoruz. Libya, Türkiye, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Buralarda yeni adımlar. Yunan diyor ki 25. meridyenden sonraya giremeyeceğiz. Türkiye sınırsız, sonsuz bir navtex ilan etti. Türk savaş gemileri, Türk denizaltıları, Türk uçak gemileri hep buralarda olacak. Notucuk. <laughs> Bir şey yapmayacaksın Yunan. Bir şey yapmayacaksın. Geleceksin, öpeceksin, biat edeceksin. Sen de rahat edeceksin. Biz zaten rahatız da işte böyle senin vızırtınla uğraşmayacağız. Vız vız. Kötü sinek gibi uğraşmayacağız senden. Kulağımızın dibinde vız edip duruyorsun. <laughs> Bir çaka bakar. Sayın Erdoğan Suudi Arabistan'a gitti, arkamızdan koştur koştur biri geldi. Ula kim bu? Kim bu sıfat? He? Hanslar Helgalar diyarı. Bu da Hans. <laughs> Evet. Alman Başbakanı, Alman Şansölyesi Merz Suudi Arabistan'da görüşmeler. Tabii Suudi Arabistan çok da Almanya seninle mi uğraşacağım deyip he he hu hu deyip Almanya'yı gönderdi. Peki ardından Merz, Alman Şansölyesi, Alman Başbakan nereye gitti? Dost kardeş Katar'a. Hemen koştur koştur bir de Katar'a gitti. Oturuşuna bak hasbabın. Geldi, konuştu, konuştu, konuştu. Bizim Esani de he dedi, hu dedi, gönderdi. Türkiye Katar bir ve beraber. Türkiye Suudi Arabistan son tahlilde bir ve beraber. Hanslar, Helgalar, Almanya, Avrupa. Daha çok koşturacak. <laughs> Daha çok koşturacak. Öpecek, biat edecek. Türkiye'nin dediklerini yapacak. Ondan sonra bakacak Avrupa, bakacak Almanya, Katar, Suudi Arabistan. Ona göre bizimle beraber adımlarını atar zaten. Sen boşa yorulma böyle ya. Bir taraftan İngilizler, sinsi bacak İngilizler tabi bunlar uyanık. Alman gibi, Hans Helga gibi değil. İngiltere Genelkurmay Başkanı Türkiye'de kritik görüşmeler. Tabi bu açı güzel. Hani bu fotoğraf açısı güzel sevgili dostlar. Şöyle bu misafir gibi oldu şimdi. Normalde öyle bir açıda çekiliyordu ki Milli Savunma Bakanlığı sanki misafir, bunlar ev sahibi gibi gözüküyordu. Şimdi İngilizler geldi, yüzü gülüyor. Ağzına yanmışına bak. Sıfatı yerinde gülüyor. Niye? Çünkü Türkiye ile son dönemde İngiltere çok yakın adımlar atıyor. Aynı Amerika gibi. Akdeniz'den Doğu Akdeniz'e, Suriye'den Orta Doğu'ya her taraftan İngilizler Türkiye ne derse onu yapıyor ve dahi Türkiye, İngiltere teknoloji transferi içeren birçok antlaşmaya hayat buldu. Motor, jet motorundan diğer alanda İHA'lar, SİHA'lar ve diğer alanda füzeler ve diğer alanda farklı sistemler İngiltere Türkiye ile beraber. Ve şimdi kritik ziyaret. İngilizler menfaatine bakıyor. Biz de menfaatimize bakıyoruz. Ama İngilizler artık şu arkada gördüğünüz haritada rahat edemeyecekler. Biz varız canım. Zaten biz vardık. Şimdi daha güçlü geliyoruz. İngilizler de gel. Gel bakalım.
Sinsi bacak İngilizler. Ve Almanya'da Türkiye sevinci. Türk askeri sevinci. Evet. Alman basını manşet aha burada. NATO manevraları kapsamında TCG Anadolu uçak gemimiz, amfibi çıkarma gemimiz ve birçok savaş gemisi, İHA'lar, SİHA'lar ve 1500 Türk askeri bölgeye gitti. Almanya diyor ki Türkiye'den 1500 asker Almanya'ya geliyor. Tatbikatlara katılacak. Büyük bir güç. Türklerle olmamız çok önemli. Türklerin böyle güçlü bir şekilde buraya gelmesi bizim için olumlu ve önemli. Türkiye ile ilişkileri daha da geliştirmeliyiz. Türk askeri olmazsa biz hiçiz diyen Almanya. Gel Hans, gel Helga, gel. Gelin bakalım. Dediklerimize geleceksiniz. Siz arada tost olmak istemiyorsanız, bir tarafta Rusya, diğer tarafta Amerika, Avrupa arada tost olmak istemiyorsa Almanya falan Türkiye'nin dediklerine gelecek. Türkiye'nin korumasında adım atmak istiyorsa biat edecekler. Dediklerimizi yapacaklar. Karşımıza daha çok dikilmeyecekler. Haberler, haberler üstüne haberler, daha da fazla haberler var. Bilal Feyza sizler için bu haberleri anlatıyor ve aktarıyorum. Almanya'da büyük sevinç. Türkler geliyor. Geliyoruz elhamdülillah. Haydi bakalım, yeni konu ve gündemlerde inşallah tekrardan görüşünceye kadar ne diyoruz? Haberler şimdilik bu kadar. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Allah'a emanet olun dostlar.